Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dün gece yarısı operasyonuyla Bitcoin gerçekten çok sert bir şekilde düştü. Altcoin'lerde yüzde on beşlere kadar zararlar var. Yani çok sağlam bir şekilde düşüş oldu. İlk defa bu, bu denli sert bir düşüşten güzel para kazandık diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu denli sert düşüşleri e, tahmin etmek, yani e, piyasa yapıcıların e, beyninin içindekileri okumak mümkün olmadığı için terste kalabiliyorduk. O yüzden şu an mevcut bu düşüşten çok güzel bir kar realizasyonu yaptık arkadaşlar. E, her zaman söylüyorum, psikolojik rakamlara çok dikkat edin. üç üç iki bin yirmi üç gece üç operasyonu, yirmi üç üç iki bin yirmi üç gece yirmi üç operasyonları olabilir arkadaşlar. E, dünkü operasyon aynen o şekildeydi. üç üç iki bin yirmi üç gece üçte bir operasyon başlatıldı. O yüzden Bitcoin çok sert bir şekilde düştü. Şimdi şunu da söylemek istiyorum özellikle. Mart ayı biliyorsunuz Amerika'daki vergi ayıdır. Birçok kişi, vatandaş vergisini ödemek için kriptolardan parasını çekecektir. Büyük bankalardan parasını çekecektir. O yüzden şu an için arkadaşlar düşüşler gelebilir. Belki de devam edebilir. Şimdi e, ben şunu söylüyorum. Her ayın e, sonu ve her ayın başında insanların cebine para girdiği zaman long ve short olayları, yani inişler ve çıkışlar sert olabilir. O yüzden dikkatli olmamızda fayda var arkadaşlar. Gene bir ayın başında bir sert bir hareketle short olayları gerçekleşti. Bunun bir de ekstra olarak tabii ki vergi ayı olduğu için arkadaşlar insanlar vergisini ödemek için kripto paralardan parasını çekip vergisini ödedi. Belki ileriki süreçlerde tekrar yukarı yönlü gelebilir. Ben şimdi size arkadaşlar Kaufman Moving Average indikatörü ile ilgili haftalık time frame'de her zaman bahsettiğim konulardan bahsedeceğim birazcık. Ben ne demiştim arkadaşlar? Kaufman Moving'in üzerine çıktığımız zaman, haftayı kapattığımız zaman tepki düşüşleri olması gerekiyor dedim ve olmaya başladı arkadaşlar. Birinci tepki düşüşü, ikinci tepki düşüşü. Benim beklediğim açıkçası Kaufman Moving'e bir temas arkadaşlar. yirmi bin altı yüz seviyesine, yani yirmi bin beş yüz seviyesine bir temas bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Ondan sonra artık yukarı yönlü hareketlerimizin geleceğini düşünüyorum. Şu an için direnç bölgesinde duruyoruz. yirmi dört bin dokuz yüz seviyesinden, direnç bölgesinden çok ciddi bir şekilde satış yedik. Bence yirmi bin altı yüz yirmi bin beş yüz seviyesi civarında da arkadaşlar artık desteği bulup yukarı yönlü hareketlerin gitmemiz gerekiyor. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, dün bir siteden bahsettim sizlere. Sizlerden çok fazla inanılmaz tepki geldi. Hem iyi yönlü hem kötü yönlü. Ee, hani bizim açıkçası site sahibiyle, e, yöneticisiyle hani birazcık merak uyandırmak istedik. Yani e, insanlara en azından göstermek istedik. Direkt siteyi e, yoğun bir talebe tutmak tutmak istemedik. Ama Ee, sizler gerçekten bazı e, sinirlendiğinizi gördüm arkadaşlar. O yüzden ben artık bugün e, hem almış olduğum bilgiyle sitenin ismini açıklayabilirim arkadaşlar. E, ama dediğim gibi yani bu bir internet sitesi, sinyal alıp verme sitesi değil arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani bir al sat sinyali üreten bir site değil. Tamamıyla size yön gösteren bir site. E, işinizi kolaylaştıracak bir site. Harmonik formasyonları, normal formasyonları, indikatörleri size e, bir nevi gösteren bir site. Yani kesişimleri gösteren bir site. Bu sitenin yurt dışındaki bazı e, benzerleri inanılmaz ciddi paralar istiyor. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şekilde al sat sinyali üreten bir site değil. Sadece size fikir veriyor, yön gösteriyor. Ve benim e, bu siteyle hiçbir şekilde ticari bir bağlantım yok arkadaşlar. Tamamen destek amaçlı ben bu videoyu çekiyorum. Ben her zaman söylemişimdir sizlere. Birçok videomda bunu bahsetmişimdir. Ücretsiz indikatörleri bir araya toplayıp ücretli olarak satan arkadaşlara ben kızıyorum. Benim tepkim onlara ama tırnaklarıyla bir yerlere gelmek isteyen kişilere her zaman desteğim vardır. Tabii ki bu denli bilgiye sahip, bu denli bir internet sitesi üreten kişinin tabii ki üç beş kuruş kazanması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi üyelik kısmına bir girdikten sonra, çok pardon. Şimdi üyelik kısmına girdikten sonra arkadaşlar tabii ki bedava olan free bölümümüz de var ve de premium bölümümüz var arkadaşlar. beş dolar gibi çok sembolik bir rakam ile üye olabilirsiniz. doksan lira gibi bir şey yapıyor arkadaşlar ki Telegram gruplarında bunun kat kat fazlasını istiyorlar. Sadece sinyal üretiyor diye. Şimdi free olarak kullandığınız zaman arkadaşlar bazı bölümlerden üçer adet faydalanabiliyorsunuz. Yani bilgisi üçer adet. Yani grafikler, harmonik modeller, göstergeler üçer adet çıkabiliyor arkadaşlar. Ama beş dolar verdikten sonra tüm modelleri görebiliyorsunuz. Tüm sonuçlar karşınıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki benim şahsi fikrim beş dolar çok az ama arkadaşımız uygun gördüğü için beş dolar olarak bıraktı. İleriki tarihlerde fiyatlar değişir mi bilemem. Yani bunun aynı benzeri siteler yurt dışında yüz dolar yüz elli dolar civarlarında. O yüzden arkadaşlar beş dolar bence çok uygun bir şekilde e, ücretlendirmesi. Yani bence önünüzü görmek için yani e, neler oluyor, neler bitiyor bunları görebilmek için bence çok ideal bir e, fiyat arkadaşlar. Herkes de üye olabilir diye düşünüyorum. Mesela e, grafik modellere baktığımız zaman e, hemen çok kısa bir şekilde tekrar anlatayım arkadaşlar sizlere. Grafik modellere baktığımız zaman coin, e, ondan sonra exchange'ın time frame, type ve yön, yani e, hem madeni para hem e, Binance işlemlerde vadeli mi spot mu, e, zaman aralığı, ondan sonra me- mevcut formasyonlar, ondan sonra arkadaşlar ayı mı boğa mı hangi bölümü istiyorsunuz? Şimdi hepsi tüm olduğu zaman arkadaşlar hepsi karşımıza geliyor açıkçası. Ben tabii bunu bir saatlik time frame'de yapacağım. Çünkü on beş dakikalık time frame ben kullanmıyorum açıkçası. Bir saatlikte hepsine baktığımız zaman ayı sezonu azalan üçgen, yani atomda mesela azalan üçgen var. Spot olarak baktığımız zaman şu an için hiçbir şey göremedik. Ee, Vadeli olarak baktığımız zaman iki tane var arkadaşlar. Hemen çizelgeye tıkladıktan sonra karşımıza bir grafik geliyor. Ve bu grafik güncel bir grafik arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Yani daha sonra değişen, daha sonra test yapan tarzı bir şey değil. Mevcut güncel grafik devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç ve aşağı yönlü sert bir kırılım. Ve şunu söylemek istiyorum. Birçok grafikte, birçok formasyonda dün ayıyı gösteriyordu arkadaşlar. Yani açıkçası ayı geliyorum demiş. Şimdi şöyle bakalım. Tüm diyelim. Filama, boğa, mesela ben boğaları görmek istiyorum dediğim zaman, boğalara tıkladığım zaman arkadaşlar bana birçok coin'de şu an on beş dakikalık time frame'de boğaları yaşatan formasyonları görmek istiyorum. Bayrak formasyonu demiş. Hemen bakalım C Z'ye. Evet, C Z'de gördüğünüz gibi bir bayrak formasyonu oluşmuş. Hemen şöyle bakalım. Neden bayrak formasyonu oluşmuş? Aynen arkadaşlar, sert bir düşüşten sonra bir çıkış, on beş dakikalık time frame'den bahsediyoruz. bir, iki, üç, daha sonra kırılım, retest yapmış, yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Bakın bu işte yani sinyal değil aslında, tamamen size fikir gösteriyor. Yani yön veriyor. Göremediğiniz şeyleri gösterebiliyor arkadaşlar. Gözden kaçtı, kaçan bazı bilgileri gösteriyor. Hemen bakalım. Adada on beş dakikalık time frame'de neler olmuş. Tekrar girelim. Pardon, dot ada demişim. Aynen, aynen. Şu an e, gördüğünüz gibi bir kama formasyonu, kamanın devamı demiş arkadaşlar sistem. E, şimdi normalde site İngilizce arkadaşlar, Türkçe değil. Ben Google'un e, çevirisini kullandığım için bazen kelimeler anlamsız olabiliyor. O yüzden takılmayın böyle şeylere. İngilizce e, olarak tasarlandı ama yarın öbür gün arkadaşlar e, Türkçe eklentisi eklenecek. Bildiğim kadarıyla bana söylenen o. Türkçe'de eklentisi olarak ekleyecekler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler gelebilir on beş dakikalık time frame'de. Aynen arkadaşlar, bakın şu an boğaları gösteriyor. Ben şimdi ayıları görmek istiyorum dediğim zaman da bana flamada, balda mesela bir ayı gösteriyor on beş dakikalık time frame'de. Hemen ayıya bakalım. Aynen mesela şu an için ayıyı gösteriyor arkadaşlar. bir, iki, üç, aşağı yönlü dört gidebilir. O yüzden. Yani e, dediğim gibi bu şekilde size yönler gösteriyor. Sadece bu değil arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum göstergeler, yani indikatörlere baktığımız zaman e, indikatör, bunu kurcalayabilirsiniz, karıştırabilirsiniz, her yere girip çıkabilirsiniz. İndikatörlerde ise bana diyor ki M A C D kesişimlerini göster, stokastik kesişimleri göster, R S I e, al seviyesini göster, R S I sat seviyesini göster. Yani bu şekilde bize yardımcı oluyor internet sitesi. En azından bir filtreleme yapıyoruz. En azından e, kafamızda bazı soruları cevap bulmuş olabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi tüm coinler, e, Spot işlem istiyorum. Tüm zaman aralıkları. Ne istiyorum ben burada? Mesela M A C D geçişi olsun diyorum. M A C D geçişi e, tüm yönlerde olsun istiyorum. Mesela on beş dakikalık time frame'lerde M A C D geçişi bu ayı gösteriyor. Bakalım bir saatlikte var mı? bir saatlik time frame'e baktığımız zaman evet, mesela M A C D geçişleri var. Şimdi e, şöyle bakalım. Örnek vermem gerekirse hemen Alp'a bakalım arkadaşlar. Bekliyoruz şu an. Şu an M A C D açılıyor. Bakın aşağıdan gördüğünüz gibi M A C D kesişimi yukarı yönlü gelmiş yani neredeyse, evet, yılan başını göstermiş. M A C D geçişi aşağı yönlü arkadaşlar, yukarı yönlü kesmiş, pardon özür dilerim, yukarı yönlü bir kesişim gelmiş. İşte e, aynen burada da histogram yukarı yönlü artık kendini açacak gibi. Bu tarz arkadaşlar bize kolaylıklar sağlıyor. Yani internet sitesi gözden kaçırdıklarımızı bize gösteriyor açıkçası. Ve şu an on beş dakika, yok pardon bir saatlik time frame'de yukarı yönlü M A C D'de bir kesişim gelmiş. Histogramda artık yukarı yönlü çıkacak gibi. Bunları mesela not edebilirsiniz bir kağıda. Daha sonra takip edebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Takip ediyorum arkadaşlar. Her ne olursa olsun. Takipten hiçbir zaman şaşmıyorum. Takip bizim için çok önemli. Mesela dün çanak kulp formasyonu vardı. Instagram adresimde bunu paylaştım ve çok güzel hedefine de ulaştı arkadaşlar. Aynen bakın şu an için M A C D kesişimini gerçekleştirmiş. M A C D. Peki ee, bakalım ayı var mı? Ayı yok. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bir saatte eğer bir ayı yoksa, hepsi boğaysa yukarı yönlü hareketler de gelecek demektir. Yani bu da size bir bilgi olsun. Yani bakın on tane sayfa var. Birçok coin'de arkadaşlar e, boğa yaşanıyor bir saatlik time frame'de. Dolayısıyla bir saatlik time frame'de yukarı yönlü hareketler gelebilir. dört saate bakalım. dört saatte arkadaşlar iki tane M A C D geçişi var. Hemen bakalım. <clears throat> Evet, İzmir'in göbeğinde oturuyoruz ama şu internet sorunumuzu maalesef çözemedik. Maalesef. yüz seksen lira internet faturası veriyorum arkadaşlar. İnternetimizi görebiliyorsunuz değil mi? İzmir'in göbeğinde yaşadığımız sıkıntıya bak. Evet, açılmasını bekliyorum M A C D'nin. Neyse.
Yani arkadaşlar bence beş dolara hiç fazla takılmayın. Çünkü beş dolar e, çok sembolik bir rakam açıkçası. Ben olsam ben bunu elli dolardan aşağı yapmam. Bakın açık söylüyorum. E, ama beş dolar arkadaşımız yeterli dedi. beş dolarla bir şekilde devam edilecek gibi. İlerleyen tarihlerde belki bir on dolar olabilir. İşte bakın mesela arkadaşlar dört saatlik time frame'de M A C D yukarı yönlü bir kesişim gerçekleştirmiş. Tam bu bölgede M A C D yukarı yönlü kesişim, yani bir mum önce M A C D yukarı yönlü kesişimini gerçekleştirmiş. Hemen büyütelim. Aynen çok güzel bir şekilde histogramda yukarı yönlü hareketine başlamış. Yani bunları kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada da aşağı yönlü kesişim gerçekleşmiş. Ve aşağı yönlü kesişim gerçekleştikten sonra düşüşler zaten geliyor arkadaşlar net bir şekilde M A C D, M A C D kesişimlerinde. Burada yukarı yönlü kesişimler gerçekleşmiş. Yani şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer yukarı yönlü kes-, kesişimler gerçekleştiyse zaten, e, bu anki zamanda yirmi ikisinde, ayın yirmi ikisinde siz zaten bunu görüyorsunuz. Yani bu, bu site sayesinde bu kesişimi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler devam etmiş. Aynen tekrar burada bir yukarı yönlü kesişim ve tekrar devam etmiş. M A C D'de tekrar aşağı yönlü bir kesişim ve aşağı yönlü hareketler devam etmiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar site bu şekilde, çok faydalı bir site. Birçok özellik var. Kurcalayabilirsiniz. Harmonik modellere bakalım hemen kısa bir şekilde. A B C harmonik modeli var mesela. Hemen bunları bir Türkçeleştirelim. Mesela köpek balığı harmonik modeli var arkadaşlar. Gartley var. A B C harmonik örüntü var. Gö-, e, Gartley tekrar var. Mesela köpek balığına bakalım. Bir günlük time frame'de köpek balığını göstermiş. Bakın süper göstermiş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Stop seviyesi target profit. Aynen target profit bir, target profit iki. Çok güzel göstermiş arkadaşlar. Peki bir saatte var mı? bir saatte de var tabii ki. A B C hemen target profit, hemen bir tanesine bakalım örnek olarak. Aynen arkadaşlar. Stop seviyesini de göstermiş. E, take profit, take profit. Çok güzel. Yani bu şekilde kelebek, kelebek de var galiba. Evet, kelebeğe de bakalım. Evet arkadaşlar, kelebek harmonik formasyonu gerçekleşmiş. bir, iki, üç. Aynen süper. Stop seviyesini göstermiş. Yukarı yönlü hareketleri tabii ki teyit almış. Take profit, take profit. Evet arkadaşlar, aynen bu şekilde devam ediyor sistem. Girersiniz, e, ücretini ödersiniz ve kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben mesela burada ne yapıyorum? Ben şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. dört saatlik time frame'e gelelim. Ee, ben şurada ne yaptım? Birçok e, coin'i tabii ki kaydettim.
Hemen sembolü işaretleyelim. Bakın burada birçok coin bende kayıtlı. Hepsinin formasyonunu da ben çizdim arkadaşlar. Sitenin verdiğine göre hareket ettim. Ve birçok da çalıştı açıkçası. Birçoğu çalıştı. Şu an e, direnç bölgesinde. Bakın dirençten net bir satış yedi. M K R coin dün çok ciddi bir düşüş yaşamadı. E, toparlandı hızlı bir şekilde. X M R'ye bakalım hemen. Aynen bakın ikili dip formasyonu oluştu. İkili dip formasyonundan sonra arkadaşlar bir retest bekledim ama tabii ki ne oldu? Bugüne ters bir harekette kaldı. Yukarı yönlü hareketler gelebilir hızlı bir şekilde. E O S da öyle, yukarı yönlü hareketler çok hızlı bir şekilde geldi. Yani hatta sabah sabah E O S'a bir e, on x long girdim arkadaşlar. E, şuradaki, şuradaki mevcut mumda karımı aldım çıktım. Demek ki bekleseymişim daha da fazla kar alacakmışım. Aç gözlüğe hiç gerek yok arkadaşlar. Bazen evet, ben o yüzden diyorum yani kripto dünyası e, keşkelerle dolu. E, az para kazanırsınız. E, coin uçar gider, keşke dersiniz çıkmasaydım. Düşer, keşke çıksaydım dersiniz. O yüzden arkadaşlar bunu kesinlikle kendinizde bir kere yenmeniz lazım. Keşkelere değil, aldığınız paraya bakmanız lazım arkadaşlar. O yüzden öbür türlü hiçbir şekilde mutlu olamazsınız. Bakın ben size söylüyorum, para kazansanız bile mutlu olamazsınız. O yüzden bunu kendinizde halletmeniz lazım. Bu problemi kendinize çözmeniz lazım. Doge'ye bakalım. Aynen Doge'de zaten <laughs> düşen bir e, flama formasyonu vardı. Zaten bu düşüşte de o resmen teyit edildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Aynen bu şekilde siz de bu internet sitesine girdikten sonra bu şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Formasyonları, grafikleri, indikatörleri. Bugünkü videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. Her şey için çok teşekkür ederim. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa lütfen bana iletebilirsiniz. Mail yoluyla da iletebilirsiniz. Eğer e, siteyle ilgili geliştirilmesi gereken bazı konular varsa hem bana da iletebilirsiniz hem siteden de site yöneticisine iletebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.